Şimdi gece uyuyorduk. Saat iki üç arasında, tam hani saate bakmadım. Çok büyük bir gürültüyle uyandık. Direkt telefona sarıldım, hani Allah korusun bir yer mi patladı, dışarıya çıktık, hiçbir şey görükmüyor. Daha sonra hemen telefonu elime aldım. Instagram, işte Twitter, Facebook baktık. Herkes bu patlamadan bahsediyor. Daha sonra işte sosyal medyadan bu jet uçağının hani çok büyük ses hızını aşıp çok büyük bir hızla geçtiği için bir patlama olduğu anlaşıldı. Ama aşırı şekilde korktuk. Hani Allah korusun bir yer patlamış ya ne bileyim. Tam jandarmanın orada oturuyorum. Ben orada bir patlama, hani teröristler bir şey yaptı zannettim.
E, uyuyordum ve büyük bir e, gürültü duydum. O sesle birlikte e, uyandım. Sonra e, bir sesin e, meydana geldiğini anladım. O sırada e, sosyal medyaya falan baktım. Sos, e, belki derim biri haber yapmıştır. Büyük bir patlama. Çünkü yani çok e, rahatsız edici bir patlamaydı. Tabii açıkçası biraz korktum. Deprem mi oldu acaba, bir şey mi patladı diye. Sonra e, sosyal medyada takip ettiğimde bir şey göremedim. Uyandığımda e, medyadan takip ettiğimde F on altının e, alçak uçuş yaptığına, sonik e, patlaması olduğunu öğrendim. Ya tabii ki ister istemez yani e, bir sessizlik var. Gece olduğu için, sessiz olduğu için yani e, korkuyla uyandım yani.
Uçak düşüyor. Şurada felaket bir şey.